Merhaba arkadaşlar, yarım saattir video çekmeye deniyoruz ama durmadan bir aksilik geliyor. Bir daha baştan başladık. Arkadaşlar bugün sizlerle TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Bu arada benim adım Yusuf.
Ben Anne Akif.
Arkadaşlar dediğim gibi TikTok hayat hilelerini deneyeceğiz. Bu TikTok neyse artık herkes kullanmaya başladı artık.
Aynen öyle. Yani önüne gelen TikTok'u kullanıyor.
Herkes.
Şimdi biz
İlk maddemiz saç düzleştiriciyle
şöyle parayı Buruş buruş yapalım.
para düzleştirme.
Top yapalım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bunu açalım.
Arkadaşlar biz bunu fazla Fişte bekletmedik, ısınmadı.
Böyle. Yani, evet.
Siz çok bekletirseniz daha çok olur.
Aynen, bunu denemiştik zaten.
Ama boş iş yani.
Yani akılda da sıcak değil. Okey, yapalım. Bakalım nasıl olacak.
Başlıyoruz.
Evet, yavaş yavaş düzleşiyor. Bizimki çok sıcak olmadığı için şu an.
Bizimki çok, anam elim yandı. Bizimki böyle çok sıcak değil.
O yüzden yani tam düzleşmeyecek. Ama biz bunu denemiştik zaten.
Ama siz deneyebilirsiniz gördüğünüz gibi.
Düzleşti. Gerçekten düzleşiyor.
Düzleşiyor.
Bu gerçek. Buna o zaman 10 üzerinden puanımız 8.
8. Şimdi diğer maddemize geçelim.
Bir sonraki hayat hilemiz. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Şeker yerken, cips yerken eliniz mi kirleniyor?
Sıradaki hile.
Gördüğünüz gibi bir kapşonlu giyiyorsunuz.
Evet.
Şöyle şekerleri döküyorsunuz.
Her şey olur. Sonra bunu Film izlerken, yemek, ne bileyim her şeyi yaparken bu yapabilirsiniz.
Şöyle tutun. Film izlerken
İşe yarıyor. Puanımız 10 üzerinden kaç olsun?
9.
Buna 9, evet.
Evet arkadaşlar, üçüncü hayat hilemiz
Gelsin.
Telefonla Şarj makinesi.
Şarj makinesini Havada uçuracağız.
Şarj makinesi kısaysa çözüm bizde.
Nasıl?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Görmüş olduğunuz gibi şarj makinesini taktık. Sağ bir yere mi gittiniz? Telefonunuzu şarja taktınız ama koyabileceğiniz bir yer yok. Bunun için çözüm bizde. İzleyin. Öncelikle telefonumuzu şarja takıyoruz. Evet, şu an şarj alıyor. Şimdi bu kısmı şuradan koyuyoruz. Şurada kalan kısmı da buradan geçirdik mi? Şöyle yapacağız. Evet. Şu şekilde, bir dakika. Bu fail mi yoksa? <laughs> Bir dakika, bu fail olamaz. Evet, böyle kalıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolay, basit bir çözüm.
Pratik. Mükemmel.
Şarjınız kısaysa bunu uygulayın.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel bayıldım.
Benim buna 10 üzerinden puanım 10.
Benim de.
Şimdi diğer maddemize geçelim. Arkadaşlar bir diğer maddemiz, gördüğünüz gibi kitaplığımızdan bir kitap seçeceğiz ve o kitap bizi, o kitabın 27. 21. sayfasındaki ilk kelime bize anlatıyor. Seçelim arkadaşlar. Bir tane seçelim mesela.
Zaten şey,
Bunu seçelim.
Bunu seçelim.
21'i açalım.
Şöyle gördüğünüz gibi 21. sayfayı açıyorum. Arkadaşlar. Şöyle açabilirsem. 21. sayfa, ilk kelime vahşi.
Sen.
Benmişim vahşi.
Vahşi.
Dur iyice gösterelim.
Mesela 21.
Gördüğünüz gibi anaki dur. 21. sayfa ve Vahşi.
Vahşi. Şimdi ben de bir rastgele bir kitap seçeyim. Bende de bir yapalım. Ben de bir tane seçeyim. Şurada mesela Harry Potter 2.
20. sayfayı aç.
Hemen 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 21'i açalım Harry Potter 2'den. Bulabilirsem, bir türlü 20'yi bulamadım da. Buldum. Ailen. Aile.
İlk kelime ailem.
Benim ailem kıymetlidir.
Gibi.
Canımdır.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. TikTok hesaplarımızı takip ederseniz çok mutlu oluruz.
Bye.